Sabah namazı kaç rekattır?
3.
Sabah namazı kaç rekattır?
Sabah namazı 5 rekat.
Sabah namazı kaç rekattır?
5 rekat.
Sabah namazı kaç rekattır?
Ya tamam boş ver.
Sabah namazı kaç rekattır?
5.
Sabah namazı kaç rekattır?
Ya şimdi başka şey bana söyle, kaç rekatını? 5 rekat, 4 rekat artık bilmiyorum.
Sabah namazı kaç rekattır?
5 rekat. 4 rekat.
Sabah namazı kaç rekattır?
Ya hiç ilgi alanımda değil benim.
4 rekat, ikisi farz, ikisi sünnet canım.
Sabah namazı kaç rekattır?
4 rekat.
Sabah namazı kaç rekattır?
4 rekat.
Sabah namazı kaç rekattır?
4 rekat.
Sabah namazı kaç rekattır?
Sabah namazı 4 rekattır.
Sabah namazı kaç rekattır? Sabah namazı kaç rekattır?
4.
Sabah namazı kaç rekattır?
Allah Allah, 4 rekat.
Sabah namazı kaç rekattır?
4 rekat, 2 sünnet, 2 farz.
Sabah namazı kaç rekattır?
4 rekat.
Sabah namazı kaç rekattır?
Sabah namazı 2 2 4.
Sabah namazı kaç rekattır?
4.
4 rekat abi.
2 sünnet 2 farz.